Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş, sende bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar.
Yani yani yani
Böyle yapacağım.
Şu, şu. Hı hı.
Bir şey diyeceğim beyler. Şu...
İşte değil mi?
Gel bir sarılalım canım benim.
Yok arkadaşlar yanımda. Oğlum biz Forest'a mı girdik? Aa.
Ya bu
Au!
Ne oluyor? Ne oluyor? Osuruyor.
Oo, tüf tüf buldum. Tüf tüf. Yusuf Yusuf Yusuf.
Ha?
Gel can basayım gel.
Yok yok ha, aynen aynen.
Yusuf'un üstüne dönersin. Gel.
Ha. <laughs> Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Yeah.
<laughs> Ben
Hadi gel burada konuşma yap. Bak bana bak bana bak bana bak bana bak.
bu dinamit kim attı? <laughs>
Ne dinamiti ya?
O zaman ben bayılan değil.
Hadi gel.
<laughs>
Arkadaşlar. Bu dağa tırmanacağız.
O da sana gel.
Efe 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 Efe. Efe. <laughs> Bak nasıl bak. Al sana oyuncak pervanesi de var.
Tutundum be. Tutundum.
Hatta biri bana onu çocuğu dedi ama yaptım.
Dur benim benim çantadaydı, bekle. Yusuf. Yusuf.
Ha? Ne lan ne ne?
Bu atacağımı da ye. Atacağımı da ye.
Buradayım buradayım. Lan buradayım, tamam atma.
Gerçi ben sana yedirebilirim. Aç mısın?
Açımdır.
Ciddi anlamda soruyorum. Gel. Oğuz.
Hayır çok zevkli, onu atamam. Arkadaşlar. <laughs>
Elimi tut. Elimi tut. Eh teşekkür ederim. Kanka şimdi Efe neredesin lan? Oğlum bitti mi?
Oğlum biz, biz burada sıkıştık.
He?
Yok yok şuradan çıkar. Ya.
Ben üstünüzdeyim.
Elimi tut.
Ama buradan nereye gideceğim bilmiyorum.
Köpek. <laughs>
Gel gel oğlum gerizekalı daha çıkmadın ki mal, şu sütundan çıksana. Oradan nasıl yetişeyim sana?
Bekle, staminam bitti. Çıkamıyorum.
Evet üstünüzdeyim tam.
Oğlum sen gerizekalı mısın? Sütundan çıksana.
Tamam tamam çıkıyorum.
Gel buraya gel. Gel ya.
Daha yeni öğreniyorum. <laughs>
Ne pardon özür dilerim. <laughs> Benim otuz saatimin olduğunu unutmuşum.
otuz saatin o kadar da yok be.
Tutundum tutundum.
Biliyorum oğlum şaka. Ya Yusuf'cum, Yusuf'cum. Bir tane sütundan gel ya. La salak öldün mü?
Öldü mü lan?
Lan.
Öyle öyle oyununa.
Al onu. Ya dur ben alayım, dur geldim.
Ya oğlum sen ne mal ne gerizekalı bir insansın ya.
Bak dediği lafa duyuyor musunuz? Bakın.
İpi versene kanka bana.
Kanka Yusuf'u al sen.
İ
Dur Yusuf'u ben alayım, tamam tamam.
Tamam. Ya da istiyorsan ip.
Onun bende daha çok samimiyeti var kanka.
Aha, söveceğim şimdi, az kaldı.
<laughs>
Gel.
<laughs> Aa lan çantayı unuttuk.
<laughs> Ben bir şey yaptım.
İnal.
Çantayı alacağım. Ee,
Çok mantıklı değil mi gerizekalı? İnal yani amına koyayım. Allah Allah. <laughs> Şu Yusuf hadi git al. Ya salak. Al işte.
damage bile yemedim gerizekalı. La şu ipten çıkacağım işte.
Oo benim popoyu kes.
Şimdi kanka şu, şurada sandık var. Umarım şey çıkar. Bekle.
Okey okey. Tamam git git. O siktir.
Ölme lan.
Yo yo geldim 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 tamam. Eyvallah. Yusuf parmağın gözüme giriyor lan. <laughs> Geldim. Kanka geldim.
Tamam.
Kanka kanka. Ama Aa, çıktım lan. Aa!
Kaldırdım lan ha. Harbi bandajla
Oluyormuş lan.
Neyi kaldırdın oğlum?
kalkıyormuş lan.
Burada kardeşim bak. Al.
Oo ver onu.
Al.
Canın çok az mı Yusuf?
E, şey evet staminam çok az.
Aa gelin beyler. Oh eli ağzına verdim.
Dur ben onu alıp geleyim.
Lan nasıl alacak?
Selam bebek.
Gel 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 koçum.
He? Bro gelemiyorum.
Gel yavrum.
Staminam çok az.
Tamam gel bir tutacağız gel.
Lan çıkacağım dedi işte.
<laughs> Ya kanka bir, bir çaba sarf etseydin bari ama
Nasıl çıkacağım?
Aman hadi lan tutun lan tutun.
gel.
Lan.
Kanka tutuyor tut.
Oğlum ne?
Dur tuttum seni seni tuttum tuttum. Tırman tırman hadi.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Oğlum aa Ebrar biz niye şey e, bir dakika dur.
Ne oluyor?
Heh.
Yusuf'u buradan yukarı şey yapalım. Gel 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 gel. Yusuf başını
Tükürecek misiniz beni?
Ee, şurada bir sandık var kanka, ben sandığı almaya gidiyorum.
düştüm de yerin.
Ben köprüden gidiyorum.
Kanka bu yeniyor muydu?
Yeniyor yeniyor yedim ben. Ye.
Bana da versenize biraz.
Atıyorum dur gel gel. Bir ağzına vereyim seni şunu. Zaten şey bazı ses sesler falan
Aa, güzel.
Efe sola doğru sola doğru git sola doğru git.
hani. Niye oğlum?
O saat bu
Arkadaşlar ben yine oradan çıkamam. Ebo beni tutsana.
bir saniye bekle.
Kanka buna ip. Ebrar sen de ipi buna atsana. Çıkamazsa.
Bir, bir saniye kanka bir saniye.
Yok
Şuradan
Yüksek mi orası?
çıkamam.
bir geleyim.
Yok çıkamam.
Ebrar sen, sen şuna bir ip at.
Böyle bana hepsi arka.
Ben yukarıya çıktığına bak.
Neredesin?
Altınızdayım.
Yusuf bak. Şuradan sağ... Bir dakika dur. Ananı s**. Aa.
La.
<laughs> R P yaptı bir de. <laughs> Tamam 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 tamam.
Abi buradan çıkmam lazım ha.
Bekle Ebrar'ı bekliyorum.
Çıkın çıkın gelin beyler hadi. Çıkın çıkın gelin.
Arkadaşlar benim ben açım ikinci olarak.
Benim kanka be- beni çekmen lazım. Ben daha kötüyüm. Ben daha kötüyüm.
Kanka
Sağ tık sağ tık. Tutun bana sağ tık at. Ben altındayım.
Ebrar çok çok ya oğlum size, sizin açlığınız mı var canınız mı az?
Bekle.
Bana onu söyleyin.
Benim canım aç. Şu kokonatı ben bir kırıyorum.
Bana vermedi bir şey.
Kokonatı kır bakayım. Tamam kardeş payı yapın. Yiyin bakayım onu.
Tamam hadi.
Dur, dur orada. Tamam sen de az önce yaptığım aynısını Ebrar'a yap.
Kaydı itti bir şey oldu. Ne oldu? Ne haber? <laughs> O gidiyor.
Tamam çıktınız mı? Tamam.
<laughs>
Yeah.
Ya Allah aşkına ya.
Kanka hayır hayır hayır. Tut beni emmi oğlu. Ananı <laughs> Yusuf
Ee bak
Arkadaşlar.
bir şey diyeceğim.
ben
Eğil eğil Yusuf eğil. Şimdi <laughs> Space'e he he bir, bir daha yapma şimdi.
Ama aşağı düşersen sağ tık at, tamam mı?
<laughs> Düş, düşmem düşmem at. Efe Efe.
Ben ne alacağım? Aş-
Allah!
Ananı s**.
<laughs> Yaşayamaz o.
Aa yaşıyor. Dur bekle bak bana bakacağım.
Oha! Lan nasıl ya? Ne yapıyor? Taşa ne yapıyor? Taşa ne yapıyor?
Sürekli ölüyor. Yakışmıyor oğlum adama.
Kafası sıkıştı. Kafası sıkıştı. Ne oluyor?
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Aa, ne oluyor? Spawn oldu.
Şşş, ses of.
Oğlum üstünde hiçbir şey çıkmadı ki.
E, Ma mağara adamı yemin mağara adamı ya.
Ver ver kanka.
Al.
Oğlum ada adamın marshmallow'unu ver.
Çubukla yedim. <laughs> Yemek var mı?
İşte bu tamam. Kanka bandaj buldum. Bandaj.
Yemek yemek.
Al. A, gel yedim gel. Al. <laughs> Gerizekalı.
Taklaya gel.
Şş, koy bakayım. Efe gel gel buradan çıkacağız buradan gel gel gel.
Dur dur şurada sandık var.
Tamam git al gel. Yusuf gel.
Den den den.
Çekil kanka dur. Çıkaydım ben.
Ölüyorum.
Ne oluyor?
Amma koyayım şeye bastım.
Yardım edin.
Ne oluyor?
Kanka şeye bastım yanlışlıkla. Bir saniye dur kendim içeyim Yusuf.
Allah'ım sana ya.
Sana da vereceğim al.
Çok kötü bir yer.
Zehirlendin değil mi?
Evet.
Allah'ım sana yardım edin.
<laughs> Allah.
Ne oldu ne oldu? <laughs>
Gel inelim gel.
Efe.
Ha.
Bir dakika geliyoruz dur.
Neredesin?
Gelmeyin.
Oğlum orada ne işin var ya?
Şelalenin altındayım. Şelale.
Eee kanka tutunamadın mı şeye karşıya?
<laughs> Git bak bakayım git.
Bulamadım.
<laughs> Düşüyordum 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 düşmeyeyim düşmeyeyim. Ne yapıyorum?
Kanka ben şimdi zehirliyim be.
At mı koşturuyor?
Kendime.
Arkadaşlar tek başıma oynuyorum.
Kanka alo Yusuf.
Ha? Ha?
Ee, bu bayıldı.
Nasıl bayıldı?
Efe yani bu derken ayıp oluyor.
Öyle konuşmayandı da.
Tamam.
Ben şelalenin arkasındayım.
Açlık dur.
Ölüyorum, zehirlendim. Zehirlendim. Çikolata yok, çikolata yok, çikolata yok, çikolata.
Oğlum bu yukarıda gel şuna gidelim.
Aa, bir şey buldum.
Gel gel gör dumanı gel.
Bu biber zehirli mi?
Biber yok oyunda amına.
Oğlum siz neredesiniz? Ben yine bir yere bastım ve ölüyorum.
Geliyoruz dur. Gel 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 alacağım seni.
Ama çıkabileceğimi bilmiyorum.
Gel gördüm salağı gel.
Bak işte. Yemek ver, yemek. Yemek.
Kanka bu biber kırmızı biber yedireyim mi buna?
Kanka kırmızı biberi.
Yedireyim bence tamam anladım gel.
Bayılıyorum.
Gel.
An Ebrar seni bulduğum yerde çatır şu.
Tamam geldi kendine, tamam. Tamam. Allah Allah, zaten beraber kullanıyoruz. Açtığım var mı Yusuf? Ama benim de var.
Var.
Kanka be, benim var.
Ben yedim o yüzden. Kanka ben, benim de vardı. <laughs>
Ben atlıyorum aşağı.
Gel buraya. Gel.
Ya Efe bir şey diyeceğim. Şuradan çıksak nasıl olur? Bak şu baktım neden bak şuradan. Açık alan ya.
Şurada.
Açık alan ya kanka, oradan dümdüz yukarı doğru çıkabiliriz ya da
Gel bir daha.
Oğlum bir şey diyeceğim. Daha demin iki yere geldik biz.
Evet biliyorum. Farkındayım. Tek sen mi farkındasın yani sadece? Ben önce şunu çek.
İp sarkıtayım oğlum.
<laughs> Adam kayboldu.
Kanka al, alsana şunu. Ya, yer var mı?
Var var. Bomboşum.
Oha.
<laughs> Hayvan.
Ya da burada kullanmasak mı acaba kanka ya?
Aç aç ben tutunurum ona. Aç onu aç.
O oradan düz atlasa da olurmuş yani. Hayvan herif.
Aa.
Bize
Canı, canı az olan var mı?
Ben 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 ben.
Cana Yusuf var. Değil mi Ebrar? Biz dost dediklerimiz vurdular.
Ne anlatıyorsun ama? Eee kanka buradan yol neresi?
La burada ya. Mal deyin. Mal değne.
Oo ağır konuştu, ağır konuştu. Ebrar çantam senin kadar boş. Bak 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 speedrun yapıyor sanki gö.
Ne yapar?
Oo.
Ana oğlum sandık. Dur bekle, ben arkadaki sandığı açıp geliyorum.
Efe göt Efe götünü elledim bu arada. Allah. Hop alt takımları istikrar meselesi.
<laughs>
Hadi hadi.
Beyler gel gel.
Oh oh!
Buradan çıkak. Lan.
Aşağı düştü gerizekalı. Ne oğlum sen hani buraya geliyordun, nereye gidiyorsun ya?
Gel gel.
Şşş, yakışıklı ne haber?
Ba daha daha iyi bir yer gördüm.
Yalarım.
Nefesindeyim. Nefesindeyim.
Görüyorum.
Bak şimdi izle, izle.
Bak izle. Yusuf, Yusuf beni çek. Beni çek. Yusuf beni çek.
Neredesin? Dur. <laughs> Spam atıyor.
Çek beni. Çek beni. Çek beni. Ha, aşağı düşüyordum da son saniye kurtuldum. Bak karşıya bak, dört tane şey var. Evren.
Gördüm kankacığım, gördüm. Siz çıkın hadi, az kaldı zaten.
Yusuf nereye gidiyor? Ha, dur bak.
Şimdi ne abi, nerede? Git bak bakayım ben orada mıyım?
Ne? Gel.
Of nasıl tutundum gördün mü?
Kanka dağdan değil de şeyden çıksan daha iyi olabilirdi arkadaki. Bak uzun şey var ya yukarı doğru. Gerçi ama stamina.
Oğlum biz gene geldik aynı yere.
Aynı yere falan gelmedik ama.
Nereye? Hop.
Zor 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 zor
Bam.
Lan nereye gidiyor?
zor.
Ne bileyim bilmiyorum ki.
Kanka sen oradan kayarsın, sola atla. Soldaki düz yere.
Dur.
Soldaki.
Bir yere atlayamam şu an, sistem hemen bitiyor.
Dol artık böyle bekleyeceğim. Kayıyorum.
Kayıyorsun.
Bay bay.
Arkanda yavaş.
Oh tamam durdum.
Sıkıntı yok. Şu sağdan yukarı çıksana. Soldan, şu an solun. Arkan.
Ben se, se-
Önün. Ama Yusuf yemek var mı lan?
Aynen aynen. Envanterim bomboş.
Kanka.
Yok asla. Zehirlendim bir de.
<laughs> Götüne diken battı.
Ne gülüyorsun lan? Oh sarmaşığa oturdu bu. <laughs> Öldü! Öldü!
Yusuf ensende.
Yusuf.
<laughs>
Bizden kaçamayacaksın. Ha, benim yanıma geldi adam.
İnt intihar etti kanka, intihar etti.
Size mi uğraşacağım?
Hı.
Bu bölümlük bu kadar yeter mi? Boza ben niye hala buradayım? <laughs> Neyse arkadaşlar.
Sus.
Görüşmek üzere. Bu mallara kaldıysa akşama kadar oynayalım diyecekler. Bu yüzden görüşmek üzere. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Allah.
Hoşçakalın.